Herkese merhabalar. Evet, tekstil usulü lastik kapamayı yapacağız. Evet, ilk ilmeğim düz arkadaşlar. Düz ilmeğimi düz örer gibi aldım ve boşa attım. Sonra ikinci düz ilmeğimi, bakın bu tersi boş geçiyorum. İkinci düz ilmeğimi şu şekilde sağdan sola doğru takıyorum. Ve ipimi çekeceğim. Bu arada şurada ipimin şu dip kısmını tutmam gerekiyor. Şu şekilde çektim. Çektim, çektim, çektim. Şu şekilde parmaklarımla tutuyorum ve burada ilmek oturtma işlemini yaptım. Şimdi ters ilmekte sıra. İpimi arkaya atıyorum. Ters örgü örer gibi taktım ve boşa bıraktım. Bir sonraki ters örgüm, bakın bir ikinci ilmeğimi bu şekilde de alabilirsiniz. Ama benim ilmek atışlarımda bakın böyle alınca dönüyor gibi oluyor. Görüyor musunuz? Dönüyor ilmek. Bunu istemiyorum. Düz olması gerekiyor. O yüzden şuradaki boşluktan giriyorum. Şu şekilde dönüp ters ilmeğimi yakaladım. Ve aynı şekilde ipimi tutarak şuradan parmağımla yerleştiriyorum. Şöyle çekiyorum. Ve ilmeğimi oturtma işlemi yaptım. Bakar mısınız? Şu şekilde. Evet. İsterseniz bir tane daha yapalım. Evet. Düz örgümü örer gibi taktım. Boşa aldım. İkinci düze sağdan sola giriş yaptım. İpimi çekiyorum. Ve bakın şurada ipi tutmadan çektim. Şöyle ilmeğimi yerleştirdim. Ters yapacağım. İpimi arkaya atıyorum. Ters örgü örer gibi taktım. Boşa attım. Aradaki boşluktan giriyorum. Döndürerek buradaki ilmeği bu şekilde alıyorum. Ve şuradaki ipin dip kısmını da şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde tekstil usulü lastik kapama yaparak esnek lastik tamamlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden kolay gelsin diliyorum. Sevgiler.